Kaç dakikası geçti?
Şu ana kadar geçen süre tam yirmi dakika.
Planladığın gibi mi gidiyor işler?
Şu ana kadar her şeyim işliyor.
Sen ıspanaklı el açması börek için galiba hamurunu yapmaya çalışıyorsun.
Evet, hamurunu yapıyorum. Üç buçuk su bardağı, üç buçuk su bardağı un koyacağım.
Ne kadar un koyuyorsun? Evet.
Ee, iki yemek kaşığı yoğurt koydum. Ondan sonra yarım çay bardağı yağ koydum, sıvı yağ.
Eliyorsun ununu.
Unumu eliyorum ki güzel olsun. Ben e, çünkü unun içerisinde ister istemez şey kalabiliyor, tortu kalabiliyor.
Bravo. Detaylar.
Çünkü hani e, kaşıkta bazen buraya sokup, evet.
Tabii tortu kalır. Hamurun pürüzsüz olması lazım. Poyraz yemek yapar mı?
Aynen aynen yapar. Her gün farklı yemek yapar.
Aa.
Öyle bir şey yok ki nerede yemek yapar? Poyraz eve gelir, üstünü başını çıkartır.
Ama David yapıyor biliyor musun? Biz Victoria ile sık sık...
Evet.
Aman Poyraz'dan çok bahsetmeyelim, kızımız çok kıskanıyor.
Kıskanç mısın sen?
Benden bile kıskanıyor Zuhal Hanım.
Aa!
Aşırı.
Çok fena Zuhal Hanım.
Evet.
Şaşkınım şu an.
Bir arada bir yere gidemiyorlar. Kavga edip geliyorlar Zuhal Hanım.
Evet, gerçekten.
Bakıyorum ki onlar kavga etmiş ya, gözlerinden yüzlerinden biliyorum ya.
Anlıyorsun
Ben
Anne
suratlar düşmüş.
onlara diyorum ki siz abi olmuşsun, sen abla olmuşsun diyorum.
dök, anne dök. Tamam.
Tık çıkıyorum. Onlar anlıyor benim kızdığımı, sinirlendiğimi. Onları orada bırakıyorum ya. Ertesi gün de bakıyorum ki Demet anne sana geliyoruz. Barışmışlar.
Bak ama kapının dışında bırakmak gibi bir şeyi var.
Ama
Yöntemi çok güzel. Çok güzel.
hiç demiyorum onlara. Kavga ettim falan demiyorum. Bunların yüzünden biliyorum ya.
Zaten buraya gelmene Poyraz nasıl izin verdi anlamadım.
İzin vermedi ki, ben kendim geldim.
Ha öyle izin mizin yok diyorsun.
Evet, izin vermedi, yok.
Vay Aytül.
Evde benim sözüm geçer.
Şşş.
Annesinin evinde annesinin sözü geçiyorsa benim evimde de benim sözüm geçecek. Koy anne dök.
Vay be. Şunu biz yapamadık be arkadaş.
Değil mi?
Maşallah. Vallahi harika.
David Beckham diye boşuna mı diyorum?
Ya.
Ee, kaynana e, yok gelin kaynananın son halinden doğarmış. Biz de aynıyız.
Sen kaç yıllık evlisin Demet Hanım?
kırk iki. Ay kırk iki.
kırk iki.
Yaşım kırk iki.
Ha yaşın.
yirmi üç, yirmi, yirmi bir, yirmi, yirmi üç. yirmi üç sene.
En son kaç olur? yirmi üç,
yirmi üç.
Anne şu kolumu sıvasana.
yirmi üçte kalalım.
Kolumu sıva.
Maşallah maşallah.
Evet. Çok erken
Kolumu sıva.
Demek ki bu ailede kadınların sözü geçiyor.
evlendi Zuhal Hanım.
Geçsin. Geçecek. Ortak olsun. Ortak, müşterek. Her şey müşterek. Ama Alara'da da durum pek farklı değil. O da çok kıskançtır.
Kıskançlık hiçbir şeye yaramıyor.
Ben sana söyleyeyim.
Alara'yı kaçırma ama çok güzel.
Kaçırmasın. O konaktan dışı kız konakta
Tamam, onun işin bitti mi?
Hayır anne.
yaşayacaklar öyle deme. Koskoca konak.
Değil mi?
on bir ağabeyi var ağabeyi.
Aynen.
Zaten sen o konaktan dışarı çıkamaz. Çıkma zaten. on bin de hektar üzerine kurulu bir konak yani.
Zuhal Hanım, benim kökenimi biliyorsunuz. Sürekli gezmişler. Konakta da yaşasam gezmeden duramam.
Yok. O eve girdin mi daha da çıkmak yok. Onu söyleyeyim. Zaten ihtiyaç da yok. Maşallah evde sen bakma. O konakta neler var. Sen bir girsen oraya bir dolaşsan o konağa.
Sana diyor sana.
Sen ne diyorsun Aytül?
Kaçırma kızı.
Çok zenginler.
Evet, çok da güzel.
Aşiret kızı.
Evet, belli zaten. Kara kaşlı, kara gözlü.
Ö Aa.
Aşk önemli benim için. Her şey para değil.
O sana aşık.
Evet, yanıyor senin için. Tutuşmuş. Bak şu ha şu alev ha Aleyna'nın sana aşkı. <laughs>
<laughs> Çok tatlı ya.
Kara kaşına, kara saçlarına tutulmuş.
Hamuru da güzel yoğuruyor Zuhal Hanım.
Evet, ıspanaklı börek, el açması ıspanaklı böreğin hamuru.
Evet, ıspanaklı börek için.
Bakın.
Bak böyle yoğuruyorum. Sen de Aleyna'ya böyle öğret, tamam mı?
Aleyna biliyor neler yapıyor tatlım.
Biliyor değil mi?
Zuhal Hanım, umarım Aleyna da güzel bir gelinlik giyecek ama kızımız evlenmiş gelinlik giymemiş.
Sen gelinlik giymedin mi nikahta da?
Giymedim.
Aa.
Her şey hazır Zuhal Hanım.
Ama ben düğün yapacaktım. Ben nikahımı Ocak'ta kıydım. Ee, ondan sonra Mart'ın yirmi ikisinde.
E nikahta da giyseydin en azından. Yapma yapma.
Bakalım nasıl olacak.
Artık seneye, yasak artık.
Bakalım Zuhal Hanım.
Seneye inşallah. Neyse canım.
Her şey.
Çocuk da olur düğününüzde, ne güzel olur. Çocuğunuz da olur belki düğünde.
Ben de öyle dedim, elinden tutar getirirsiniz ne güzel dedim ama bakalım ne olur.
Değil mi? Ne güzel olur. Ona da küçük bir gelinlik.
Yani.
Senin smokini
Ben bir de smokin mi giyeceğim Zuhal Hanım?
Alberto Ciccoletti yapıyor senin için. Çok <laughs> ünlü bir İtalyan terzisi. Bütün bu bak David Beckham da dahil bütün ünlüleri, Johnny Depp'i, efendime söyleyeyim Brad Pitt'i, hepsinin damatlıklarını Alberto Ciccoletti e, dikmiş. Milano'da dükkanı var. Tabii şimdi korona olduğu için ben senin resimlerini yollayacağım, ölçülerini. O göz kararı diker yollar sana.
Mutlu olurum Zuhal Hanım.
Evet, ben veda ediyorum sizlere. Hanımlar, mutfak sizde.
Tamam.
Bu iş sende.
Teşekkür ederiz.
Tamam. İki, iki buçuk saat sonra görüşürüz.
Güzel yap şu yemekleri Aytül. Lütfen tadınız ve müdahale ediniz. Demet Hanım, net olunuz.
Net olacağız.
Mutfakta da o netliği görmek istiyorum.
İnşallah.
Ve de mikseri kapının dışında görmek istiyorum. Onu da kapının dışına atar mısınız lütfen?
Atacağım birazdan.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Bol şans hayatım. Hadi güzel yap şu yemekleri inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Her zaman olduğu gibi harikasınız Zuhal Hanım. Görüşmek üzere. Evet Aytül, şu ana kadar neler yaptık?
Şu ana kadar etimi haşlıyorum. Tavuğumu haşlıyorum.
Tavuğu nerede kullanacaksın?
Tavuğumu çorbamda kullanacağım.
Terbiyeli tavuk çorbası değil mi?
Evet.
Anneciğim sen ne yapıyorsun?
Hamuru streçliyoruz kendine gelsin diye.
Anneciğim bunları gelinimizin yapması gerek.
Her şeyi bana yaptırmaya çalışıyorsun.
Kim?
Sen?
Karıştırma işi olursa izin veriyorum anneciğim.
Aynen aynen.
Şimdi neye geçtin?
Şimdi e, böreğim için ıspanaklarımı ayıklayıp kenara kaldırmayı düşünüyorum.
Anneciğim maşallah gelinin yirmi iki yaşında değil de kırk yaşında ev hanımı gibi marifetli.
O, o, o yaştakilere taş çıkarır bu.
Sen mi öğrettin yemek yapmayı?
Hiç öğretmedim, o kendi biliyor.
Hayır.
Kendi annesi mi öğretmiş?
Kendi annesi göstermiş.
Ama alışverişe giderken her şeyi ben öğrettim demiştin.
Mumbarı o öğretti bana.
Mumbarı ben gösterdim ama e, şey öbür yemekler annesi yapmış.
Yarışmacımız gül böreğinin ıspanaklı harcı için soğan doğruyor. Aytül, kocana ilk görüşte mi aşık oldun?
İlk görüşte aşk. Gördüm, kalbim böyle güm güm attı. Senin Aleyna'ya attığı gibi.
Sen ona ilk baktığında Melikşah başkasına aşıkmış, doğru mu?
Öyle bir şey olmadı.
Bir açıp bakalım mı?
Olmadığına emin misin? Melikşah oldu diyor.
Olduysa da demek ki beni daha çok sevmiş ki benimle evlenmiş.
Gül böreğinin ıspanaklı harcı için soğanlar kavrulurken ana yemeğin düdüklü tencerede pişen etleri kontrol ediliyor. Bana da çatal verir misiniz? Ben de bakmak istiyorum.
Bak bak kaymak gibi bak. Şey gibi dağılıyor, görüyor musun?
Ne gibi dağılıyor?
Böyle lokum gibi.
Lokum gibi.
Bakalım nasılmış.
Sen bak tadına, beni niye oyalıyorsun?
Yağ koyuyor musun buna? Ben koyabiliyor muyum yağı?
Evet koy anne. Abi dur ben koyayım şimdi bir şey oldu. Dur şu yağdan.
Hanımlar, bu et lokum gibi dağılıyor.
Ben de dedim düdüklü tencereyi kullandığımız için yani.
Çünkü ben yaptım.
Gerçekten et güzel pişmiş.
Kandırmıyorsun değil mi? Ben şimdi bakacağım o etin tadına.
Neden güvenmiyorsun? Ne kötülüğümü gördün?
Ne kötülüğünü mü gördüm?
Eti boşaltabiliyor muyum ben?
Markette beni yarım saat dolaştırdın ortalarda.
Ben olmasam market alışverişini yetiştiremezdin gelin hanım.
Evet evet öyle.
Gül böreğinin iç harcı için soğanlar kavrulurken ıspanaklar doğranıyor. Elin ağır gelin hanım.
Ama hayır, temiz yapmam gerekiyor. Bak bu oldu. Şimdi soğanım kavrulduktan sonra bunu koyacağım. Azıcık da kıyma koyacağım. Şimdi koyayım azıcık kıyma.
İyi de soğanın altı yanmıyor ki.
Yaktım.
Yanıyor.
Aha.
Nerede yanmıyor? Senin gözlerin görmüyor.
Ben her şeyi görürüm gelin hanım.
Mumbarın içine kıyma koyacak mıyız?
Bence çok az. Çok az.
Evet.
Dünkü gelin çok koydu ama.
Aslında kıyma biz hiç kullanmıyoruz. Şimdi demesinler ki bak kıyma kullanmadı. Hiç kullanmıyoruz biz. İç yağıyla böyle güzel harmanlayıp yapıyoruz.
Gül böreğinin iç harcı için soğan ve kıyma kavrulurken çorba için haşlanan tavuklar kontrol ediliyor. Tavuğun suyunu mu kullanacaksın?
Evet, suyunu da e, tavuğu da kullanacağız çorbada.
Gül böreğinin iç harcına pul biber ve tuz atılıyor. Gelin hanım, yarışmaya katılmayı kim istedi?
Ben istedim.
Yarışmayı izliyor musun?
Evet, her zaman izliyorum.
İzlerken ne hissediyordun?
Keşke ben de katılsam diyordum.
Bir gün e, eş, eşiyle beraber kendisi hastalandı. E, dedi ki oğlum ne iş yapacağız anne, işte ben hastayım falan.
İlk başvurduğum zaman bir, bir yıl önce.
Ben de dedim ki şey izleyeceğiz, Zuhal Topal'ı izleyeceğiz. Bunu da aradık, onu da aradık şimdi benim oğlan hastası oldu. Hemen bunu arıyor, yatıyorlar ya şimdi. O da o kendi evinde, e, oğlan da benim evde. Hemen arıyor, hadi şey başladı program izleyelim.
Gül böreğinin kavrulan iç harcına son olarak ıspanaklar ekleniyor. Aytül, kocan nasıl evlenme teklif etti?
Böyle boğaza götürdü beni. Ondan sonra dedi ki seni dedi çok seviyorum dedi.
Şey anlatsana, vinçle pankart açmıştı ya.
Evet. Aa.
Vinçle pankart mı astı?
Bir geldi bir baktım vinç.
Bildiğimiz vinç.
Evet, bildiğim vinç. İş yerinde altıncı katta çalışıyorum.
Kapının önünde vinç.
Bir baktım camın önünden birisi vinçle bana el sallıyor. Bir de o zaman camın önünde oturuyorum. Bir baktım kim?
Kim?
Nişanlım.
Sonra?
Bir baktım o.
Eda bu olmuş yavrum, patates indiriyorum.
Ondan sonra bir baktım o geldi, dedi ki cama vurdu böyle. Ondan sonra bir geldi, bir baktım ki işte dedim ne işin var burada dedim, şaşırdım.
Dedi ki ne işim olacak dedi. Seni özledim dedi.
Sonra vinçle pencereden içeri girdi mi?
Girdi.
Sonra ne oldu?
Eğildi önümde. Dedi ki seni dedi, seni dedi çok dedi seviyorum dedi.
Buraya bak, ona bakma, dış sese bakma.
Senin için ölüyorum, bitiyorum dedi. Benimle evlenir misin dedi.
Hadi canım.
Ben de dedim ki ölüyorsan kurtarırım seni ya dedim.
Sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Bak işte evlendik ya. Seni düğünümüze çağıramadık ama.
Ama bu evlilik teklifi değil, aşkını ilan etmiş.
Aşk ilanı, evlilik teklifi her şey için.
Boğaza da götürdü demiştin.
Boğaz'ı da götürdü tabii sonra ama o bir iki hafta sonra falan.
Vinçten sonra o.
Vinçten sonra.
İstenen kıvama gelen gül böreğinin ıspanaklı harcı cam tepsiye alınıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.